Bu anlatı bir imparatorluk çökerken filizlenen bir siyasi uyanışın çok kişisel bir hikayesi. Her şeyi bizzat olayların merkezindeki Kâzım Karabekir'in gözünden göreceğiz. Gelin genç bir askerin koca bir imparatorluğun kaderini değiştirecek gizli bir cemiyete doğru çıktığı o tehlikeli yolculuğa birlikte tanıklık edelim. Hikayemiz, değişimin tam eşiğindeki bir imparatorlukta yaşayan Kâzım adında genç bir harbiyeliyle başlıyor. Ama o sadece üniformasını giyen bir öğrenci değil, aynı zamanda etrafında fısıldanan tehlikeli fikirlerin de meraklı bir dinleyicisi. Karabekir'in kendi cümleleri bunlar. Bizi doğrudan o anın atmosferine sokuyor. Her şeyin başlangıcı işte bu gizli konuşmalar ve duyduğu o fısıltılar. Bazen en büyük devrimler bir silah sesiyle değil, bir fısıltıyla başlar, değil mi? Peki ama bu fısıltılar neden bu kadar tehlikeliydi? Neden insanlar gizli gizli konuşmak zorundaydı? İşte bunu anlamak için o dönemin havasını bir solumamız, yani Sultan ikinci. Abdülhamit döneminin o baskıcı atmosferini görmemiz lazım. Düşünün, Sultan ikinci. Abdülhamid'in yönetimi adeta bir paranoya ağı gibi. Her yerde hafiyeler denilen casuslar, jurnalcilik denilen bir ihbar sistemi var. Kimsenin kimseye güvenemediği, en basit bir sohbetin bile kendinizi sürgünde bulmanıza neden olabileceği bir dönemden bahsediyoruz. İşte böyle bir ortamda el altından gizlice dolaşan bir şeyler vardı. Evrak-ı muzırra, yani bugünkü dille söylersek zararlı evraklar. Aslında bunlar hürriyet ve anayasal düzen gibi fikirleri yayan, yasaklanmış devrimci gazetelerdi. Yönetim için en tehlikeli silahlar.
Ve bu gazetelerle yakalanmanın bedeli inanılmaz ağırdı. Yakalananlar ya hapse atılıyor, ya sürgüne yollanıyor ya da zindanlarda çürümeye terk ediliyordu. Özgürlük kelimesini fısıldamanın bile vatan hainliği sayıldığı zamanlar.
Ve işte tam da bu ateşin ortasında hikayemizin kalbindeki o gizli örgüt filizlendi. İttihat ve Terakki Cemiyeti. Amaçları çok netti. Anayasayı geri getirmek ve sultanın tek adam yönetimine bir son vermek. İşte o an, genç Kâzım'ın abisinin gizli hazinesini, yani o yasaklı gazeteleri bulduğu o kader anı. O gün sadece kağıda dokunmadı, aslında kendi geleceğine, kendi kaderine dokunmuş oldu. İttihat ve Terakki adı artık aklının bir köşesine kazınmıştı. Artık o soyut tehlike Karabekir için okul sıralarında, askeri eğitimi sırasında günlük bir gerçekliğe dönüşmeye başlıyordu. Sır perdesi aralanmıştı ve oyunun kuralları tamamen değişmişti. Askeri okuldaki öğrencilere verilen şu nasihate bakın, aslında durumun ne kadar vahim olduğunu tek başına anlatıyor. Ceplerinizi dikin. Neden mi? Çünkü casuslar sizi suçlu duruma düşürmek için cebinize o yasaklı gazetelerden birini atabilir ve bütün hayatınız bitebilirdi.
O dönemde genç, eğitimli, dünyayı anlayan subaylar rejim için en büyük tehdit olarak görülüyordu.
Bu yüzden askeri akademi bir eğitim yuvası olduğu kadar aynı zamanda bir gözetim ve baskı merkeziydi. Teoriden pratiğe geçtiği yer işte tam burasıydı. Makedonya'da isyanların merkezinde imparatorluğun içten içe nasıl çatırdadığını bizzat kendi gözleriyle gördü. Bu tecrübe o radikal değişimin artık bir fikir değil, bir zorunluluk olduğuna onu tamamen inandırdı. Bir saniye durup düşünelim. Her an yakalanma, işkence görme, sürülme riskim var. Böyle bir ortamda bir davaya baş koymak bu nasıl bir cesaret gerektirirdi? Bu, kelimenin tam anlamıyla bir ölüm kalım kararıydı. Ve işte o geri dönülmez an. İttihat ve Terakki'ye katılırken edilen bu yemin sadece bir bağlılık sözü değil, aynı zamanda kendi ölüm fermanını imzalamak gibi bir şey. Karabekir için bu, davanın artık kendisinden bile daha önemli hale geldiği andı. Ve o ateş sonunda yandı. Hikaye, başarılı devrimle ve hemen ardından gelen o karmaşık gerçeklikle zirveye ulaşıyor. Ama unutmayın, zafer her zaman savaşın bittiği anlamına gelmez. Bu zaman çizelgesi olayların ne kadar hızlı geliştiğini çok net gösteriyor. Gizli bir öğrenci hareketi olarak başlayıp kısa sürede bir imparatorluğun kaderini belirleyen askeri bir güce dönüşüyorlar. Yılların gizli mücadelesi sonunda amacına ulaşmıştı. Şu iki fotoğraf arasındaki farka bir bakın. Bu sadece geçen yıllar değil. Bu, fikirleri okuyup özümseyen bir öğrenciden, o fikirleri bizzat hayata geçiren bir komutana evrilen bir devrimcinin yolculuğunun özeti. İşte en can alıcı nokta da burası. Devrim yapılmıştı evet ama asıl zorluk şimdi başlıyordu. İdeallerle siyasi güç arasındaki o tehlikeli mücadele kendini göstermeye başlamıştı. Karabekir'in yaptığı bu ayrım aslında bütün hikayeyi özetliyor. Ona göre hareket, vatanı kurtarmayı amaçlayan onurlu bir cemiyetken, iktidarı ele geçirince güce tapan, rakiplerini ezen, yozlaşan bir fırkaya yani bir partiye dönüşmüştü. İşte Karabekir'in kişisel trajedisi de tam olarak buydu. Uğruna hayatını ortaya koyduğu o büyük davanın iktidar hırsıyla yozlaşmasını izlemek. Tarihini yazmaya karar vermesinin arkasındaki en temel sebep de işte bu büyük hayal kırıklığı. Peki bütün bu yaşananlardan sonra Karabekir neden oturup her şeyi kaydetme sorumluluğu hissetti? Son bölümde onu bu anıları yazmaya iten motivasyona odaklanıp. Bu sözler her şeyi özetliyor aslında. Karabekir'e göre tarihe tanıklık edenlerin olan biteni olduğu gibi kaydetmesi kutsal bir görevdi. Gerçeklerin zamanın karanlığında kaybolup gitmesine göz yumamazdı. Anılarını yazmasının asıl amacı işte buydu. Millete hem zaferlerinden hem de hatalarından ders çıkarabileceği dürüst bir kaynak bırakmak. Çünkü ona göre gerçek geçmişini bilmeyen bir halk ne bugününü anlayabilir ne de geleceğini sağlam temeller üzerine kurabilir. Ve Karabekir'in hikayesi bize bu evrensel soruyu miras bırakıyor. Güç ve yozlaşma arasındaki o ince çizgi. Biz devrimin idealizmi, iktidarın yozlaştırıcı etkisinden korunabilir mi? Bu soru sadece geçmişin değil, bugünün ve geleceğin de en temel sorusu olmaya devam ediyor.